Ev sahibi ve kiracı arasındaki uyuşmazlıkları çözüm bulabilmesi için arabuluculuk sistemi 1 Eylül'de devreye girmişti. Peki arabuluculuk sistemi mahkemelerdeki yoğunluğu giderebilmekte yeterli oldu mu? Bir ayın arabulucu bilançosu ne? Ayrıntısına bakalım.
Kira anlaşmazlıklarında arabuluculuk zorunluluğu bir ay önce yürürlüğe girdi. Taraflar artık dava açmadan önce arabulucuya gitmek zorunda. Son rakamları açıklayan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, arabulucuya yaklaşık 25 bin başvuru yapıldığını duyurdu. Bu başvurulardan 3585'i sonuçlandı, 1903'ünde anlaşma çıktı, 1682'si ise anlaşma sağlayamadı. Peki alanın uzmanları arabuluculuk sistemi hakkında ne düşünüyor?
Son zamanda arabuluculuk toplantısında müvekkil kiracı kira bedeli üzerinden %25'in üzerinde bir artış yaparak kira sözleşmesini yenileyerek tekrar kira bedeli noktasında %25'in üzerinde bir artışı da ev sahibi kabul ettiğinden dolayı tahliye konusunda bir uyuşmazlık çıkmadan anlaşmayla bu süreç tamamlandı.
Arabuluculukta 4 hafta ayrıntısı en dikkat çeken detaylardan biri.
Arabulucu kendisine gelen dosyayı hemen arayarak sürece başlarsa eğer, tabii ki burada her iki tarafında menfaatine bir durum ilerliyor. Arabulucu bazen ilk toplantıda anlaşma sağlanamayacağını fark eder ya da toplantının gergin olduğunu düşünürse tabii ki bu toplantıyı erteleme durumu da söz konusu.
1 Eylül'de yürürlüğe giren arabuluculuk sisteminin adliyelerdeki yoğunluğu aldığı da açık bir şekilde ortada.
Uzun süren yargılama süreçlerinde de aslında kiracılar da ev sahipleri de dava açma yoluna gitmek istemiyorlar. Bunun sebeplerinden bir tanesi hem yargılamaların uzun sürmesi hem de maddi olarak kayıplar, aynı zamanda yargılama masrafları, vekalet ücreti masrafları, bunların hepsi her iki tarafı da zorladığı için arabuluculuk toplantılarında anlaşma sağlama olasılıkları yüksek oluyor.